Anlamsız düşüncelerim bana anlamsız bir dünya gösteriyor. Bu ders, düzeltme sürecinde önemli bir aşama olan, dünyanın düşünce tarzının ters yüz edilmesini içeren ilk derstir. Algıladığınız her şeyi dış dünya belirliyormuş gibi görünmektedir. Bugünün dersinin ifade ettiği ise sizin düşüncelerinizin dünyayı belirlediği veya yarattığıdır. Bu düşünceyi bu şekilde uyguladığınız için memnun olun. Çünkü bu düşünce kurtuluşunuzun, özgürlüğünüzün garantisidir. Bağışlayıcılığın anahtarı bu düşüncenin içindedir. Bu dersin uygulama süreleri diğerlerinden bir anlamda farklı yapılmalıdır. Uygulamaya gözleriniz kapalı olarak başlayın ve bu dersi içinizden yavaşça tekrarlayın. Sonra gözlerinizi açıp yakın ve uzak çevrenize, sağa ve sola veya yukarıya ve aşağıya, nereye olursa bakın. Birkaç dakika boyunca geçiştirmeden, acele etmeden ve çabalama duygusuna kapılmadan dersi içinizden tekrar edin. Bu egzersizlerin maksimum fayda ile yapılabilmesi için gözlerin bir şeyden diğerine hareketinin hızlı olması ve özellikle seçilmiş herhangi bir objenin üzerinde durmamaları gerekir. Kelimelerse acele etmeden, hatta eğlenir gibi bir duyguyla kullanılmalıdır. Bu dersi elinizden geldiğince rahat bir şekilde uygulayın. Bizim ulaşmaya çalıştığımız hal olan huzur, rahatlama ve endişeden kurtulma hali için gereken temeller bu düşüncede barınmaktadır. Egzersizi tamamlarken gözlerinizi kapatın ve düşünceyi bir kez daha yavaşça tekrarlayın. Bugün için 3 uygulama süresi muhtemelen yeterli olacaktır. Fakat hiç zorlanma olmazsa ve daha yapmak için istekli hissederseniz 5 defaya kadar uygulanabilir. Bundan fazlası önerilmemektedir.